Değerli arkadaşlar merhabalar. Çekişmeli konulara yine devam ediyoruz. Bir geçen programlarda şu konu gündeme geldi. Ya işte Rab hiç müjdeden haberi olmayan insanları nasıl yargılayabilir? Yani birçok insan var ki dünyanın birçok yerinde İsa'dan hiç ama hiç haberleri yoktur. Onların kurtulmaya şansları yoktu. Belki kaderleri buydu denilecek. O yüzden Tanrı'nın onları yargılamaya hakkı yoktur herhalde. Ya da nasıl yargılayacak diye soranlar da oluyor. Önemli bir sorudur bu. Ve öncelikle bu soruyu ikiye ayırmak lazım. Birincisi şu. Gerçekten müjdeden ya da Tanrı'dan hiç haberi olmayan insanlar var mı? Ve ikinci soru şu olacak. Haberi olmayan ya da bizim kadar haberi olmayan insanı Rab nasıl yargılayabilir? İşte önce birinci soruya bakalım. Kutsal Kitap bize diyor ki yeryüzünde yaşayan herkesin bir şekilde Tanrı'dan haberi vardır. Yani Tanrı'dan haberi olmayan insan yoktur. Yani en basit olarak Romalılar kitabını açtığımız zaman Tanrı'nın gazabından, yargısından bahseder. Ve der ki Tanrı insanları neden yargılıyor? Yani öncelikle onu yok saydıklarından dolayı, ona şükretmediklerinden dolayı. Bakın Romalılar 1. bölüm ve 18. ayet şöyle diyor. Haksızlıkla gerçeğe engel olan insanların bütün tanrısızlığına ve haksızlığına karşın Tanrı'nın gazabı gökten açıkça görülmektedir. Çünkü Tanrı'ya ilişkin bilinen ne varsa gözlerinin önündedir. Tanrı hepsini gözlerinin önüne sermiştir. Tanrı'nın görünmeyen nitelikleri, sonsuz gücü ve tanrılığı dünya yaratılalı beri onun yaptıklarıyla, yani yaratılmış olan şeylerle anlaşılmaktadır. Açıkça görülmektedir. Bu nedenle özürleri yoktur. Yani hiç kimse kalkıp diyemeyecek. Ya işte ben doğdum, büyüdüm, yaşadım bu dünyada ama hiç Tanrı'ya ilişkin bir şey göremedim ben. Yani ben Tanrı'nın varlığından tamamıyla habersizdim. Ve Rabbin sözü diyor ki hayır. Dünyada yaşayan herkes Tanrı'nın eserlerini görür. Bir güneşe bakabilir, bir işte güzel okyanusa, denize, göllere, suyu içebilir ve bakar ki bunu buraya koyan birileri vardır. Evet, bu dünya bizim tarafından yaratılmamıştır. Şans eseri de olmamıştır. Bu dünya çok daha üstün, kutsal ilahi bir zeka tarafından tasarlanmış, yaratılmıştır. Ve bu bütün bunların arkasında bir başkası vardır. Ve o tapınılmaya, en azından şükredilmeye layıktır. Zaten ilerleyen ayette Elçi Pavlus'unu belirtiyor. Tanrı'yı bildikleri halde, yani herkes Tanrı'yı biliyor Tanrı'yı bildikleri halde onu Tanrı olarak yüceltmediler, ona şükretmediler. Tersine düşüncelerinde budalalığa düştüler. Anlayışsız yüreklerini karanlık bürüdü. Yani insanlar bile bile Tanrı'yı yok saymaya kalkıyorlar. Yani çok insan diyebilir, ben Tanrı'ya inanmıyorum, ben ateistim. Aslına bakarsan Tanrı'ya inanmak istemiyorlar belki. Ya da kabullenmek istemiyorlar. Ya da Tanrı'nın kriterlerine göre yaşamak istemediklerinden dolayı onu yok saymaya kalkıyorlar. Ama bir kere ağızlarında Tanrı ismi olduğuna göre Tanrı vardır. Bu bir gerçek. Ve dünyaya baktığımızda evet, bunun varlığını kabul etmekten başka bir <laughs> şansımız kalmıyor. Evet, Tanrı vardır. Bunları yaratan Tanrı'dır. Onu belki tanımıyoruz ya da bize yanlış tanımlanmış da olabilir. Ya da belki hayatımızda yaşadığımız zorluklar bizi bu noktaya getirmiş olabilir. Bunları konuşabiliriz. Ama bu Tanrı yoktur anlamına gelmez. Biz bir ara işte kutsal kitap çalışırken evimizde çok böyle ısrarcı bir ateist vardı aramızda. Hep tartışırdı. Bizimle böyle kavga etmek istiyordu. Ama bir kere dağa çıktık hep beraber grup olarak. Ve işte dağın üstünde yürürken bir taraftan deniz, öbür tarafta işte güzel çayırlar, işte bir taraftan da hayvanlar, kuşlar, muazzam bir ortamdı yani. Durdu bir anda, dedi bana, ya işte burada ateist olmak çok zor. <laughs> Doğru, gerçekten biraz da dışarı çıktığımız zaman, biraz dünya bir bakıp gözlemlediğimiz zaman ateist olmak imkansız. İşte herkesin haberi vardır. Herkes Tanrı hakkında bir bilgi almıştır. Bu bir gerçek. Daha sonra Romalılar 10. bölümde yine önemli bir şeyler daha yazıyor Elçi Pavlus. Daha önce programda ne dedik? İşte Tanrı bazılarını seçiyor mu? Yoksa biz mi onu seçiyoruz? Ne dedik? Her ikisi doğru. Her ikisi doğru. Elbette ki Tanrı'nın bir iradesi var. Ama insanların da bir sorumluluğu vardır. Yani Tanrı bizi ne kadar çok seçerse seçsin, severse sevsin, bizim de ona karşılık vermemiz gerekiyor. Elbette ki Tanrı öngörüyor, birçok şey biliyor. Yani her şey biliyor daha doğrusu. Çok önceden bilmemek gibi bir lüksü yoktur. O Tanrı'dır. Ama bilmek ile yaptırmak arasında bir fark vardır. Tanrı bizi robot olarak yaratmadı. Bize sorumluluk verdi. O yüzden ne diyor? Romalılar 9. bölüm diyor ki Rab seçti. Ama 10. bölüm diyor ki siz seçmelisiniz. Her kim Tanrı'ya iman ederse, Mesih'in ismini zikrederse o kurtulacaktır. Ve sonra şu önemli soruyu soruyor. Romalılar 10. bölüm 14. ayet. Ama insanlardan bahsediyor. İman etmedikleri kişiye nasıl yakaracaklar? Duymadıkları kişiye nasıl iman edecekler? Tanrı sözünü yayan olmazsa nasıl duyacaklar?
Sözü yaymaya gönderilmezlerse sözü nasıl yayacaklar? Yazılmış olduğu gibi iyi haber müjdeleyenlerin ayakları ne güzel. Yani bir soru soruyor. Tamam, yine bizim sormak istediğimiz soru. Ya müjde gitmezse onlara? Biliyoruz ki Tanrı bütün insanlar için bir kurtuluş sağladı. İsa Mesih aracılığıyla cennetin kapısını açtı. Her kim ona iman ederse kurtulacaktır diyoruz. Güzel. Peki adamın bundan haberi yoksa? Hiç bunu duymamışsa? Yani nasıl kurtulabilir? Nasıl haberi olabilir ki? Ve ne diyor? Elbette ki birinin gönderilmesi, gitmesi gerekiyor. Ve bu soruyu soruyor. Yani gitmedilerse, hele hele özellikle Yahudi halkı inatçılık yapıp da Tanrı'yı doğru düzgün uluslara tanıtmadılarsa o insanların ne suçu olacak? Nasıl haberleri olacak? Pavlus şöyle yanıt veriyor 16. ayet. Ne var ki herkes müjdeye uymadı. Yeşaya'nın dediği gibi ya Rab verdiğimiz habere kim inandı? Yani Yahudiler müjdeye uymamış olabilirler. Yaymamış olabilirler. Ama devam ediyor. Demek ki iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. Ama soruyorum, onlar duymadılar mı? Ne diyor? Yahudiler duymazlıktan gelmiş olabilir. Evet ve bunun da gazabını çektiler. Bugüne kadar yargısını çekiyorlar. Ama hani Yahudiler doğru düzgün bunu uluslara tanıtmadılarsa da hiç mi haberleri yoktu insanların? Pavlus soruyor. Duymadılar mı? Elbet duydular. Ve ne diyor? Buradan eski antlaşmada bir alıntı yapıyor. Sesleri bütün yeryüzüne, sözleri dünyanın dört bucağına ulaştı. Hangi ayetten buradan alıntı yapıyor? Çok önceden Davut'un yazdığı 19. mezmurdan bahsediyor. Ve 19. mezmur ne diyor? Gözlerimi kaldırıyorum, etrafa bakıyorum ve diyorum Rab ne harikasın. Yani bütün kainat senin yüceliğini burada sergiliyor. Ne yüce bir tanrısın. Herkes bunu görebiliyor ve ne? Orada bu sözler geçiyor. Bu kainatın sesi, mesajı diyor ki bütün uluslara, bütün yeryüzüne gitti. Yani Pavlus bunun altını çizmek istiyor. Duymayan kalmamıştır. Kesinlikle şüpheniz olmasın. Herkes bir şekilde Tanrı'ya ulaşabilir. Herkes bir şekilde Tanrı hakkında bir bilgi edinmiştir. Bu yeryüzünde yaşamış olan herkes bir şekilde ona ulaşabildi. Tanrı insanlara karşına çıkıp yargıladığı zaman hiçbir insan yok ki ya Tanrı ben çok aradım seni ya bulamadım. Didik didik araştırdım. Yoktun yani bizim işte o Afrika'nın bir köyünde farklı inançlar vardı ama bir tek seni bulamadım.
Hayır. Her kim ararsa, her kim araştırırsa, her kim soruşturursa mutlaka ki Rabbi bulacaktır. İsa ne dedi? Arayan bulur. Mutlaka bulur. Bir şekilde bir yolunu bulur. Hiç yoktan Rab kendini ona gösterir. Ve bununla ilgili aslında başka birçok örnek var. Mesela akla Cornelius örneği gelir. Cornelius Romalı bir general. Yani Tanrı'nın halkından bir bağlantısı yoktu belki ama orada bir Tanrı hakkında bir şeylere keşfetmiştir, inanmıştır ve dua etmeye başladı. Dua ederken bir gün Rab ona bir melek gönderiyor ve diyor ki Cornelius, senin duaların kabul edildi. İşte falan yere askerlerini gönder. Orada Petrus ismindeki adamı sorun. Onu getirin buraya. O size en doğru yolu gösterecek. Ve böyle Petrus şaşkın şaşkın geliyor birkaç gün sonra. Bakıyor ki Cornelius, yani Yahudi olmayan, normalde Tanrı'dan haberi olmayan, putperest, pagan bir insan Tanrı'ya dua ediyor. Tanrı'yı arıyor. Ve Petrus ona İsa'yı anlatıyor. O gün Cornelius ve bütün ev halkı imana geliyor. Yani şunu birçok yerde görebiliyoruz kutsal kitapta. Rab her kim onu ararsa ona kendini gösterir. Mutlaka kendini gösterir. Hiçbir insan diyemeyecek ben aradım da bulamadım. Yani bunun daha birçok örneği de var kutsal kitapta. Mesela Rab sadece Yahudi halkına seslenmedi. Sadece onlara kendini göstermedi. En başta Yahudi halkının başı olan İbrahim'in hayatına baktığımızda, hani Rab İbrahim ve onu soyunu seçerek dünyada bir şey yapacağına söz verdi. Ama İbrahim'in karşılaştığı Melkizedek isminde bir kral vardır. Ona Yaratılış 14'te rastlıyoruz. Hani hakkında neredeyse hiç bilgimiz yoktur. Bir kral, Şalem, yani eski Yeruşalim'in kralıymış. Doğru bir insan, Rabbi arayan, Rabbi seven bir insandır ki onun içine diyor Yüce Tanrı'nın kahini. Orada İbrahim'i karşıladığında ekmek şarap getiriyor ve onu kutsuyor. Rab adına dua ediyor ve ona bereketler diliyor. Yani çok ilginç, İbrahim de çok etkileniyor ki ona bir ondalık veriyor. Belli ki Melkizedek Tanrı'yı seven, Tanrı'yı arayan, Tanrı'ya yürekten bağlanmış bir insandır ama bakın Yahudi değildi. Yani kutsal kitapta başka bir bilgimiz yok neredeyse onun hakkında, geçmişi hakkında. Anlaşılan şu ki İbrahim'in dışında da Rabbi bulan, Rabbi gerçekten Rab'le ilişkisi olan insanlar vardır. Hani bunun bir başka örneği Eyüp. Eyüp Yahudi değildi. Ama doğrudan Tanrı'yla bir bağlantısı, bir ilişkisi olduğunu görebiliyoruz kitabından. Yani şunu anlıyoruz. İbrahim'in soyunun dışında, yani kutsal kitapta adı geçmeyen yüzlerce, binlerce, belki milyonlarca insan olmuş ki Rabbi bulmuşlar, Rab'le bir ilişki sahibi oldular. İşte bu yüzdendir ki yine Romalılar kitabına dönersek ikinci soruya geçiyoruz. Soru şuydu, yani Rab'den haberi olmayan insanı Rab nasıl yargılayabilir? İşte Pavlus Romalılar ikinci bölümde yine bu konuyu ele alıyor. Diyor ki önce Rab Yahudileri neye göre yargılayacak?
Elbette ki yasasına göre. Çünkü onların ellerine kutsal yasasını vermiştir. Onların ellerinde o emir vardır. Musa'nın buyrukları vardır. Onlar neyin doğru neyin yanlış olduğunu biliyorlardı. Ama yine akla bu soru işareti gelir. Ya bundan haberi olmayan? Hani işte Afrika'nın çölünün ücra bir köşesinde doğmuş, büyümüş bir insanın bundan hiç haberi yok. Tanrı onu neye göre yargılayabilir ki? Yani o insanın Tanrı'nın buyruklarından haberi yok. Pavlus ona şöyle bir yanıt veriyor. Romalılar 2. bölüm ve 12. ayet başlıyorum. Kutsal yasayı bilmeden günah işleyenler yasa olmadan da mahvolacaklar. Yasayı bilerek günah işleyenlerse yasayla yargılanacaklar. Çünkü Tanrı katında aklanacak olanlar yasayı işitenler değil, yerine getirenlerdir. Yani Yahudiler elbette ki ellerinde Rabbin sözü vardır ama yerine getirmedikten sonra onun hiçbir faydası yok. Bu yasa onları ancak mahvetmeye yetiyor. Kutsal yasadan yoksun uluslar yasanın gereklerini kendiliklerinden yaptıkça yasadan habersiz olsalar bile kendi yasalarını koymuş oluyorlar. Yani dikkat edersiniz, dünyanın neresine gidersiniz gidin. Yani temel bazı kriterler var. Yani aileler kuruluyor, insanlar kendi eşlerine sahip çıkıyor, zinaya izin verilmiyor, yalan hoş görülecek bir şey değil. Yani temel bazı yanlış ve doğru denecek kriterler var dünyanın her yerinde. O insanın belki medeniyetin haberi olmayabilir ama temel doğru ve yanlış şeyler biliyorlar. Herkesin yüreğinde bunun bir aslında kalıntısı var. Bu nereden kaynaklanıyor? 15. ayet Pavlus şöyle devam ediyor. Böylelikle kutsal yasanın gerektirdiklerinin yüreklerinde yazılı olduğunu gösteriyorlar. Vicdanları buna tanıklık eder. Düşünceleri ise onları ya suçlar ya da savunur. Yani vicdan denen bir şey var her insanda. İster Tanrı'yı yakından izlesin, ister Rabbin sözünü okusun, ister okumasın. Herkes az çok neyin doğru, neyin yanlış olduğunu yüreğinde bilir. Herkesin yüreğinde küçük de olsa Rabbin bir yasası vardır. Vicdan dediğimiz olay buna tanık oluyor ve bizi suçluyor. Bak bu yaptığın yanlıştır ya da doğrudur. İşte bu şekilde her kim Tanrı'nın önüne gelip de ya işte ben bilmiyordum bunun yanlış olduğunu dese de Rab diyecek hayır, sen biliyordun. Yüreğinde bunun yanlış olduğunu biliyordun ve bunu bile bile yine de yaptın ve bundan dolayı yargılanmayı hak ediyorsun. Günün sonunda ister Rabbin sözünü bilen, ister bilmeyen tüm insanlar Rabbin önünde yargılanacaklar. Yargılanacaklar. Ve aynı şekilde her kim Rab'be yakarır ve onu tanımak isterse mutlaka yolunu bilecekler. Yani kutsal kitapta görüyoruz. Rab bin bir yoldan insanlara ulaşır.
Hani bakıyorsun işte bir yerlerde Balam'ın eşeği konuşuyor ve onu uyarıyor. Yeri geldiğinde Rab'den kaçan Yunus bir balina ile, büyük bir balıkla karşılaşıyor. Rab bir şekilde onun dikkatini çekiyor, yola getiriyor. Yani her kim Rab'bi ararsa, Rabbi gerçekten tanımak isterse, Rab bir rüyayla, bir melekle, bir görümle, bir yolunu bulup onunla ilişki kuracaktır, ona yolunu gösterecektir. Emin olun, hiç kimse kalkıp diyemeyecek, işte ben Rabbi çok aradım da bulamadım. Hayır, kim yürekten Rabbi tanımak, Rabbin yolunda yürümek ve gerçekten ona bağlı olmak isterse bunun yolunu öğrenecektir. Rab en önemlisi kendini ona gösterecektir. İsa Mesih bunu Yahudi halkına söyledi. Dedi ki yani işte ben geldim, size her şeyi gösterdim ama siz istemediniz. Yani önemli olan burada istemek. Yahudilerin çoğu istemedi. Ama birileri isterse, Rabbi ararsa Rab kesinlikle ona kendini gösterir. Ondan şüpheniz olmasın. Evet arkadaşlar, belki bunun gibi başka aklınıza gelen çekişmeli konular var. Yazın bana. Fırsat buldukça bunları yine Rabbin sözüne göre açıklayacağız. Esen kalın.